Karabük. Şehirler, medeniyetlerimizin simgeleridir bilinciyle çıktığımız yolda, 17 yılda insanımızı merkeze alan, kültürümüzü yansıtan, yüksek standartta ve yaşanılabilir şehirler ortaya koyduk. Bu bilinçle Karabük'ümüzde hizmeti önceleyen, sorunları ortadan kaldıran, yenilikçi ve geleceğe dönük birçok projeyi hayata geçirdik. Milletimizden aldığımız destekle yorulmadan, yılmadan çalıştık ve Karabük'te hastaneler, kamu binaları ve toplu konutlar inşa ettik. Bunlarla yetinmedik. Karabüklülerin huzurlu, mutlu ve ferah bir yaşam sürmesi için spor salonları, yüzme havuzları gibi nice eserleri hizmete açtık. Ortaya koyduğumuz eşsiz eserlerle Karabük'e değer kattık. Vatandaşlarımızın güvenli, konforlu ve kaliteli bir yaşama erişimini sağladık. Tevazu, samimiyet ve gayretle hayal ettiğimiz Karabük için hep birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Hizmet merkezli anlayışımızla kültür, sanat, turizm ve spor gibi birçok alanda örnek bir şehir ortaya çıkardık. Memleket işi, gönül işi. AK Parti.